1492 yılında İspanya'da Katolik Kralları II. Ferdinand ve I. Isabella, Endülüs Emevi Devleti'nin son kalesi olan Gırnata'yı kuşattı. Uzun süren kuşatmanın ardından 2 Ocak'ta Gırnata'nın son Müslüman hükümdarı 12. Muhammed şehri Hristiyan İspanyol kuvvetlerine teslim etti. Bu olay, İspanya'da yüzyıllardır süren Müslüman hakimiyetinin sona erdiği Reconquista, Yeniden Fetih sürecinin tamamlanmasını simgeler. Gırnata'nın düşüşü sadece İspanya için değil, tüm Avrupa için bir dönüm noktasıydı. Bu zafer, İspanya'nın siyasi birliğini pekiştirdi ve Katolik krallarının gücünü artırdı. Ayrıca bu zaferin ardından Kristof Kolomb'un Atlantik Okyanusu'nu aşma projesine destek verildi ve bu da Amerika'nın keşfiyle sonuçlandı. Bu nedenle 2 Ocak 1492 modern İspanya'nın ve aynı zamanda yeni bir çağın başlangıcı olarak kabul edilir.